Haydi
91 bin kere almışım bunu. Kaç bin olmuş? 200 iyi izleniyor.
Çok iyi.
İyi izleniyor adam. İyi izleniyor. Hadi bakalım. Devam. Buraya alalım. Tamamdır abi. Temiz izleniyor eleman. Ekibi akıl sağlığı bozan şaka vuruldum. Real mı? Hadi bakalım.
Ses okey. Kontrol ettim.
Ses denemeler yapalım mı?
Her şey tamam.
Eskiden Merter'de 3 liraya tişört arıyordum. Şimdi ilk günden stok tüketiyoruz. Hem de Miroslav stok. Bende bir de bir hastalık başladı ya.
Ne hastalığı?
İki telefon bir piç hastalığı. Ne diyorsun? Fatom hiç anal yaptın mı lan?
Kanalım var ya oğlum zaten.
Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım ya.
Yapma zaten, çok acı. Anlıyor musun? Kırıldı kırıldı. Kırıldı. Bunu sikeyim şortlu şu an. Yakup TV'nin şu videosunu izledin mi?
Hadi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün 2000 aklını alıyorum lan!
Oo, geliştirmiş bak introyu ha. Parayı buldu gavat. Hadi bakayım.
Daha önce bu kanalda Muhammed Fatih'in canını yaktık, Caner'in canını yaktık, Umut'un canını yaktık.
Yaptırmış.
Can yakma üzerine bizim <laughs> kanalımızın amacı.
Hey.
Sen zorba bir adamsın.
Aynen, zorbayı bir senaryo düşündüm ama öyle böyle bir senaryo değil, ezel senaryosu gibi. Bugün bomba bir kamera şakası yapacağız ekibin üyelerine. Hem canlarını yakacağız hem de sadakatlerini ölçeceğiz. Bakalım beni bırakıp kaçacaklar mı yoksa? Çok heyecanlıyım, lafı daha da fazla uzatmadan hemen videodan bahsetmek istiyorum size. Yanımızda Ayberk Bey var. Ayberk Bey hoş geldiniz. Kendisi O Ses Türkiye'de yarı finalde düello.
Yok o kadar değil.
Lan bu adam o mu?
Abi. Olmuş ya.
Abim sana ne yaptılar ya? Abim hayat yormuş.
Düello derken nasıl düello?
Çekiyorsun silah böyle.
Frank Gun YouTube, bu gerçek silah değil bak. Suzan.
Değil oğlum, değişti.
Kim geldi?
Evet, CEO de.
Asiyo! Bana sarı dolar verirsen. <laughs> Yok oğlum. Tamamen şaka silahı ve bugün büyük bir şaka yapacağız ekibe. Ayberk Bey de bize yardımcı olacak. Seni gidip Aydos Ormanı'na koyuyoruz. Biz de gizemli uygulama yapar gibi konumu açıyoruz. Konumu açacağız da
Gizli şari yalnız gel kimseye göre.
konumu bize uygulama değil sen veriyorsun. Senin durduğun yere geliyoruz. Orada bir arbede çıkıyor, sen de çıkarıyorsun, patlatıyorsun. Bir isteğim var. Bence gayet makul bir istek. Herkes ister. Beni vurma. Ben
Arkadaşlar ban filan olmaz. Siz de bak abarttınız iyice. Fuck egan fuck ya. Yok oğlum bir şey olmaz. Manyak mısınız ya? Twitch bundan dolayı banlıyorsa da
Amenna.
Seks yani ne diyeyim ki kanka?
Bir hafta kafa tatili.
Ne diyebilirim ya? Yapamazlar yani.
Ya da
Abi bazıları ses kayması falan var diyor. 2-3 kişiden görüyorum bunu. Var mı? Ben yani 12.000 kişi var şu an neredeyse.
Bizde yok.
Bunlar niye sürekli bunu spamlıyor ben onu anlamadım.
Kanka ben de var biraz. Sesin erken geliyor yayındayken.
Tamam dur bir. Ayberk sen aptal mısın? Sen beni Discord'da izlemiyor musun kanka?
Ha doğru, o yüzden. Pardon.
Devam.
Onlara ver. Böyle çapraz ama zaten onlar Namlu'nun kimi gördüğünü görmez. O korkuyla bilmeyecekler. Seni hiçbir şekilde tanımıyorlar zaten, bu yüzden bugün bomba bir oyunculuk bekliyoruz senden.
Elimizden geldi.
Mesela bir kız sana gelmişim çekiyorum.
Hayır 11.700 kişi var, insanları kandırma. Tamam özür dilerim kanka. Özür dilerim.
12.276.
Yo 11.276.
Abi seni çekeyim.
Oğlum adam kızıyor şu an. Her kızan konuşacak mı ama? Laz Ziya kızması gibi düşün. Laz Ziya.
Hayırdır a**ayım ya, ne yapıyorsunuz siz?
Tamam.
Şimdi oldu.
Biraz bir şey gibi oldu ama Kadıköy'de bardan
Efendim canım.
Hey.
He? Sen öyle premium izleyemezsin oğlum. Sen kimsin amına koyayım? Ama videonun sesini duyamazsın. Ha tamam o zaman okey.
Atılmaya çalışıyor. Hayırdır ama? Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Şu an ekip ofiste. Gizemli uygulama videosu çekeceğiz diye geç çıktık zaten çekime. Biz de Fatih ile nevaleleri, el fenerlerini alalım gelelim dedik. Ama...
Hayırdır ya?
Ama değil. Yani. Özür dilerim. Konuğa da yapılmaz kanka, bir kendine gel. Ama el feneriyle dönmeyeceğiz, zulüm olarak döneceğiz. Hemen şimdi gidip Ayberk Bey'i durması gereken yere koyacağız. Biz de ekibin yanına gidip video başlayacağız ve senin konumuna geleceğiz. Sonra zaten felficir buralar. Ey ümmeti Muhammed. In the world. Eğer siz de bu tarz videoyu beğeniyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Beğenmezseniz de dislike atın, yorumda sövün, çıkın abone.
Ok.
Gel geçiş yapalım, geçiş. Sen otur, ben seni direkt arabanın koltuğuna otur.
Celladinho muyum ben?
Gel deneyelim.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Tak tak. Ya bana niye Kime neyin şovunu yapıyoruz?
zorla bir şey yapıyorsun?
İnelim binelim araba. Nasıl oturayım? Söyle.
Arkadaşlar ne oldu? Niye GG yazıyorsunuz?
Efekt oldu ya.
Arada bir takıldı ya video.
Ya donma efekti koydu ya Mertcan. Edit. Şey. Donma. Ekran döndü.
Allah akıl fikir versin.
Değil mi?
Vallahi Allah akıl fikir versin. Vallahi billahi.
GG.
Yani bir şey, buna bir şey diyemedim. Hani bu kadar da olmaz dedim ya. Vallahi hani yo yani açın chat'i.
2-3 tane birisi dedim ya her zaman. Biri yapıyor, diğeri de onu aa bu şaka yapıyor galiba. Devam ettiriyor onu. Ondan dolayı oluyor bu. Yoksa yani hani genelleme yapmamak lazım. 2-3 tane maymun yapıyor, diğer 2-3 tane maymun da devamını getiriyor yani. Var öyle bir hani 11.851, hani 12.000 demedim bu arada. Çıkıyor öyle 100-200 tane. Devam.
Öyle bak.
Arabaya nasıl oturuyorsun öyle otur. Kanka 10 numara oldu.
Öyle mi?
Oy geçişe bak lan.
Binelim araba. Nasıl oturayım?
Cellat var ya.
Söyle bak.
Arabaya nasıl oturuyorsun öyle otur. Kanka 10
Cellatı şey yapan piyasadan silen geçişti bu arada bu.
numara oldu.
Öyle mi diyor? Bu ne la EGS mi bu hızlı
Ha?
Her gün video mu atıyor Mertcan?
Yok 3-4 günde biraz.
geçişsiz. <laughs> Ayberk Bey heyecan var mı?
Ha var çok.
Bize salça ol yani, çekim yaptırma. Magandası.
Gelin maganda yol. Şu dönüşte böyle el freni çeksen
Sakın yapma. Özeniyorsun o Ünal Turanları.
Ulan neye bak ya.
Ha
Ulan neye bak ya.
Ha oğlum. Öleceğiz ama.
Deviremiyorum bu Doblo neyden üretiliyor? Bugün günlerden neydi ya?
Cuma cuma cuma.
Cuma bebek cum cum. <laughs> Bir de millet ciddiye alıp meydanda yatmasın abi sana. Çünkü ben halk tarafından sevilen bir adamım. Ne? Bir daha de.
Hayvan gibi şey yapmasalar.
Yardı beni. R'yi mi söyledim lan ben? Yardı. Yardı. Tükürüğümü bekleyince yapabilirim.
Okey.
Bak Paul Walker gibi seviyor. Kalbim yerinden çıkacak ya.
Senin niye kalbin yerinden çıkıyor?
Gerizekalı çocuk dilini yutabilir korkudan. Kalp krizi geçirebilir.
Beni düşün, ben bıçaklanabilirim lan.
Seni kim nasıl bıçaklasın, <laughs> niye bıçak?
Fısık olduğunu anlar falan.
Namık Ekim mi bu silaha koşacak?
Onlar da çakı taşıyacak göt var mı sence?
Hadi taşıdı. Sokacak göt var. Ha. Söz konusu bizsek yani kardeşlerimizse merhaba Azrail. Abi sen boş ver. Sen bugün 31 o silahı full şarjör dolduralım. Baktım bizim ekipte kahramanlık yapmaya çalışan çıktı. Patlat. <laughs> Bu arada size bu uyarı yapacağım.
Hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Silah milah bunlar zaten kötü şeyler. Neyin uyarısını yapayım kanka? Kuru sıkı silah mı bulacak?
Var ya oğlum, dedesine patlat.
Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Silah sahte zaten. Sahtesi de olsa uzak durun. Bunların şakası olmaz. Hadi biz yapıyoruz bak, yapmıyoruz mu yapıyoruz. Ama ben salağım zaten. Deliyim. Dayı bir yol verdi. Şurada bir yan TV koyayım.
Bak.
Trafiğe kapalı alanda çek. Çok heyecanlı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyi, saygılar.
Saygılar bizden. Biz yukarıda bir çekim yapacağız da kalabalık mı bugün?
Hayır, bu hafta içi sakin olur.
Tamam.
45 dolar abi.
Dolar mı? TL'ye ne oldu abi?
Yerli, milli.
Var mı dolar?
Ne dolar abi, sen ne inanıyorsun? Kolay gelsin. Paşam benim. <laughs> Kaç yaşında adam? Toplumun olmadığı bir yer seçmemiz gerekiyor ki silahtan işkillenmesinler. Bayağı ses çıkacak çünkü. <laughs> Sen ne yapacağım biz yokken?
Bilmiyorum.
İçecek içecek de almadık. <laughs> Bir geleceğiz adam yerde bay açlıktan susuz. Aslında.
Şu anda bayan bir arkadaşla seks ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Hacı senin first mesajın benim chatime gelip seks yapma mesajın mı kardeşim?
Var bayağı
Seks yapıyorsan ulan amına koyduğum. Niye benim kanalıma geliyorsun? Ya da Twitch gezip herkese bildirim yayınlıyorsun. Amına koyduğum.
Ardacığım beline kuvvet.
Allah Allah.
Devam oğlum.
Pezevenk sanki periskopa giriyor amına koyayım. Seks meks yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun bir de şey açılış yapıyor sanki ya.
Belki Mertcan izliyor ya. Mertcan izlerken yapıyordur.
Kanka öyle yapmasın. Vallahi rahatsız oldum ya. Beni izlerken yapma baba. Yayının şeyi kaçıyor. Bereketi kaçıyor.
Biz ona şaka yapıyormuş, gelmiyor. Sakin olur dedi herkes piknikten. <laughs> Ne yapacağız?
Dümdüz gireceksin şuradan.
Seni bozar mı abi başka insan?
Bozmaz.
Sen buradan in yürü. Bize konum at, boş bir yer. Tespitini yap. Ama nasıl prova yapma. Gel şurada prova yapalım.
Burası da hakikaten sıkıntıymış neyse.
Şu yukarıdan gel ben sana göstereyim, bir prova yapalım. Silah nerede lan?
Silah orada.
Ortadaki torba.
Mermileri aldık mı?
Kanka geçme, sana verdim o kadar. Şarjör nerede?
Şarjör bende de.
Şarjörün içinde abi mermiler zaten.
Yok daha geçmeyin lan.
Vallahi mermi yok.
Kanka inanılmaz ya.
Taş koysa. Şimdi burada oturuyorsun ya, geldi. Uzaktan kavga ediyoruz, tamam mı? Lan ne oluyor? Bak. Gevesin. Sakın abi bak, gözünü seveyim. Ailemizin namusunu temiz. Lan mermiler şeyde de. 3-4 tane getirdim zaten. Aa, bunlarla sen bir yere git, Bize konum at, biz hemen geliyoruz.
ya?
Issız bir yer olsun, çevrede insan olmasın yeter. Silah patlatabileceğimiz bir yer lazım.
Abi sen niye onu cüzdan gibi koydun ya?
Nereye koyacağım oğlum? Ne yapıyorum ben şimdi, gidiyor muyum o zaman?
Sen yürü abi, biz de hemen ekiple buluşup geliyoruz.
Sen bize konumu at ama gidince.
Ya böyle taşınmaz. Bunun da bir raconu var, bir şeyi var. Yani sence Alaaddin Çakıcı şöyle mi geliyor? Ofise bayağı bir yaklaştık. Ayberk Bey de orada kuruluyor. Kamera falan kuracak. Çünkü Fatih'in de kaçması gerekiyor elinde kamerayla. Biri silah çekmişken öyle bir kameraman aşkı yok. Aga zam için sen dersin ki yo ben gene çekerim. Bana silah çekseler çeker misin çekmez misin mami?
Ben de karşıya silah çekerim.
Gizemli uygulama çekeceğimizi sanan 2000 hazin son. Kanka duramıyorum yerimde. Kalbim çıkacak yerinden ya.
50 kere heyecanlıyım dedin kardeşim, anladık be.
<laughs> Heyecansızım mı? Öyleyim ki söylüyorum ben de, yalan mı atacağım bu yaşımda? Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bizde para yok, kaldık biz BK. Şimdi. Bugün ekip ile gizemli uygulama yapıyoruz lan. Çok seviyorsunuz bu seriyi, çok istiyorsunuz. Ben ne kadar sevmesem de siz istediğiniz için yapıyoruz biliyorsunuz. Siz seviyor musunuz beyler?
Evet,
çok, çok. Biz de sevdik zamanında ama Ekiple beraber yine uygulamanın bize verdiği konumlara giderek sırları çözmeye çalışıyoruz.
çok sevdim yalan.
Siz de video sonuna kadar izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun.
Bak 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 bak.
Zaten bu serinin müptelası. Zaten bu serinin müptelasısınız. Ben de ayak müptelası.
Bu Mertcan var ya, Oğuzhan Uğur gibi ekip kurmuş bak. Hani arkada o gülme efekti falan yapıyorlar ya. Beyler onu siz arada yapsanıza ya. Aynen. Ama Ayberk bize sizde. Ben şaka yapınca yapalım. Tamam kanka orası şey.
Evet, tamam.
Bak burada biz kırpamıyoruz bunları. Tamam hadi.
Bu seriyi bildiğiniz için lafı uzatmaya gerek yok. Ekip heyecanlıysanız, hazırsanız hemen çıkıyoruz. Saatlerimiz 7.30 gösteriyor. Biz gidene kadar zaten akşam olur. Akşam karanlığı da gelirken gizemli uygulamamıza başlıyoruz.
Ali biçimler de çekmiş.
Neyi? 31'i mi? <laughs> Onların çektiğine gizemli uygulama deme. Ben onlara gülüm de demem. Gülün ömrü az olur. Hamzacığım sen biz yokken uyudun mu?
Uyudum ya.
Bir yıka elini yüzünü de kendine.
Yıkadım ben, yıkadım.
Yıka.
Ya yıkadım.
Yıka. Hamza'nın da...
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Tamam ben istemiyorum. Kapattım bu konuyu. Bitti gitti.
Dövmeyi kes.
İstemiyorum.
Bu.
Yeni hocam. O adamı öldürdüm. Eğer bir adım daha yaptım.
Ben niye yardım isterken bir anda <laughs> bir daha yaptım? Arkadaşlar herhangi bir parti mensubu değil. Sadece akşamları partiler. Benim arabayla gitmeyelim. Araç kiralayalım. Benim arabayla gitmeyelim. Araç kiralayalım. Bu araç ya bir 50 bin atsalar.
Dolar.
Arap dinar.
Haydar haydar. Sonra bu çocuğu niye zorbalıyorsun diye yazıyorsunuz.
Ne alakaydı o amına?
Bu tişört Bir de cevap da veriyor.
412.
Ya abi.
Bak.
Ya abi.
Bak.
Çakma giymeyecek.
Çakma değil bu, aldım.
Tamam, nereden aldın?
Kadıköy'deki butikten.
Uyandık Kalimera.
Şimdi ekibi evini orada bıraktık. Araba kiralamaya geliyoruz diye. Araba kiralayacağız. O sırada da konumu alacağız Ayberk Bey'den. Ekibin anlama şansı yok şu anda. Umarım bayılan, bir rahatsızlık geçiren olmaz. Ama ben bunu yapmak zorundaydım. Yoksa sen demez miydin? Beni niye sikti? Tek yiyen tek ölür arkadaşlar. Herkes yaşıyor. Ben de yaşadım o. Bana da çok kışkırtma yapıldı. Kiraladığımız araç arkada. Gel.
Amına koyarım.
Sanırım biraz sinirlisin. Papatya tarlası öneriyor. Kapılar açılıyor diyor. Aç kapıyı gardiyan. Araba daha sıfır lan, dün almışlar. Nata TV'den herkese selamlar. Ben Ali Can.
Bana da böyle bir şey.
Motor lambası falan her şey yanıyor şu an.
Biliyorum bu arabaların derdini.
Ben de gecelerin derdini biliyorum. Gecelerin. Sen nasıl şaşırdın?
Sen benim geceleri
uyuduğumu mu zannediyorsun?
Benim arabayı kilitledin mi ben? Kilitlemişim, devam. Ay güzel güzel.
Ateş var ne de duman ama.
Hadi beyler hızlı.
Bin bin seriden.
Hamza iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi ben de.
Özce Trap Boy.
Ne alaka? İyi ben de.
Özce Trap Boy.
Ne alaka? Dabbe görmesin bugün.
Görmez istanım, hayır.
<laughs> Ne kimlerden?
Özce Trap Boys'tan.
Vay be.
Ne diyor ya Hamza, ne diyor amına koyayım ya? Ne diyor ya Hamza, ne diyor amına koyayım ya?
Hazır La gene para işinde <laughs> yolculuğuna başlamak üzeresin. Nefes al, niyetine odak. Niyeti de görselleştirdik mi niyet?
Evet.
Süper. Harikasın kardeşim benim. Aha mor bir nokta verdi, Aydos'u ver.
Bir tane videoda Aydos dışında bir şey gidiyor.
Harcadığın gençliğini pis. Aydoslarda. Moti seni o kadar iyi anlıyorum ki. Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırsan let's go baby.
Bu adam manyak.
Manyak.
Kardeşim ben Özce Trap Boys'tan.
Bak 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 bu kim? Reçkul'ün erkek şeyi ya.
Reçkül gibi ama uygulama da haklı. Aydos dışında nerede ıssız bir yer olacak ki burada?
Özce Trap Boys. Aha.
Eyvah.
Düğün var.
Düğününe denk geldik.
Cin düğünü.
Yok lan bu sefer gerçek. Nerede zurna duysanız cin çalıyor sanıyorsunuz.
Zurna mı kemençe?
Her sakallıyı da deden sanma. Bizi de boş sanma.
Yüzüm ekranda.
Knockout playlisti gibi. Hava da kararıyor. Gece gölgenin <laughs> adına bakın. Bugün biraz erken başladık arkadaşlar. Gündüz diye rahat onunla. Ama havanın kararacağı beyler, bu güneş dönüyor. Dünya arkaya. Ay.
Evet.
Ananızı onu mu anlatayım şimdi size oturup? Mangal kokuyor. Hafta içi kim gelir burada mangal?
Oğlum siz Çağatay'ı şey deyince niye F yazıyorsunuz amına koyayım? Ne alaka ya? Adam yaşıyor ya hayatta yani burada. Chat var ya, siz iyice bu sosyal medya oynayan adamlar oldunuz bak. Chat'te adınız çıksın diye yapıyorsunuz bunlara ha. Benim analizim bu yönde baba. Dikkat çekmeye çalışıyorsunuz yani, haberiniz olsun. Amına koyayım, bana fake fake diyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz ya.
İnsanlar koşuyor.
Abi biz buradan nasıl çıkacağız? İnek mi?
Nereye koşuyorsunuz kanka? Kime neyi kanıtlıyor? Jipe bak, çekmiyor.
Oh, oh.
Ne oluyor oğlum?
Buraları kesmeden koyayım da bir sikiş videosu.
Yollar yine çok sıkıntı arkadaşlar. İleride yürümemiz gerekecek arabayı bırak. Arabanın girmediği bir yol. Tahammülüm yok kanka şu harekette. Koşsa gene iyi baksan. Kime neyin şovunu yap. <laughs> Namaz kıl desen <laughs> namaz kıl desen kılmaz. Tamam gizemli uygulama falan ama.
İniyoruz mu?
İniyor muyuz?
Ya
yine mi?
Bacağına mı şey?
Bacağına mı geldi ya?
Konumumuz zaten burayı çok yakın. İçeriye doğru gösteriyor. Arabayla gidemeyeceğiz. İlk konumumuzu yürüyerek gideceğiz. Hava kararmadan gidelim bir an önce. Benim korku bedeni sarar. Bugün büyük ihtimal bir... Abi merhabalar. Etkinlik mi var bugün, koşu?
Hayır, antrenmandayız.
Ha, herkes. Bir gün ben de geleyim koşmaya. Kabul ederseniz beni.
Elbette kabul ederiz. Çok da hoşumuza gider.
Bak, adamla
Çıkınca kafe var ya.
Hı.
Orada bizim hocamız var, Faruk Hoca.
Ben bakkala gidemiyorum sigara almaya, adam bana koşalım diyor.
Sen dedin oğlum adama.
<laughs> Tamam, kabul etmeyecek diye düşündüm. Mesela Faruk Hoca ile ben nasıl bir muhabbet diyorum. Konumumuz burayı gösteriyor. Köpekler möpekler de var. Ha. Hadi iniyoruz. Birbirinizi de var. Ha. Hadi iniyoruz. Birbirinizi korkutucu şeyler yapalım.
Oğlum merak ettim.
Siz de yapma. Buradan diyor. Terlikle geldim. Yapma. Buradan diyor. Terlikle geldim bir de ya.
Köpekler sıkıntı değil mi sen?
Ay!
Nereden?
Kankacım şu konuma bir baksana, tam yer neresi?
Buradan ileriye gösteriyor. 100 metre yürüyeceğiz beyler. Ne oldu lan? Diken battı. Diken mi gül mü? Keşke terlikle gelmeyeydik ya. Aslında hep gizemli uygulamayı gündüz çıksak hiç korkmayacağız. Böyle rahat rahat gezeceğiz.
Korkudan sıçtı.
Orospu götü konuşuyor. Bu nasıl kozalak? Arda Güler Real Madrid.
Lan bunlar meyve meyve.
Ne meyvesi? Yesene o zaman.
Kozalak işte.
Ye!
Kozalak meyve bu arada.
Hep böcekler.
Kozalak ne meyvesi oğlum?
Kanka kozalağın içinden şam fıstığı mı ne çıkıyor, onu yiyorsun.
Yalancı.
Biliyor muydun bunu?
Doğru diyor, doğru diyor.
Harbi mi oğlum?
Doğru. Evet.
Vay amık. 22 senelik hayatımda yeni yeni bilgiler öğreniyorum bak.
Şam fıstığı. Ya.
Ciddi misin sen?
Evet. Ciddi
Oğlum ciddiler galiba lan.
Ya.
Oğlum ciddiler galiba lan.
Ya.
Allah evet doğru diyor. Doğru diyor.
Doğru.
Olmaz mı ya?
Buradan 50 metremiz kaldı. Bu yolun sonu gösteriyor.
Abi adam var, adam var, adam var, adam var.
Kim lan? Yarram önden gidiyordun, geçsene.
Kanka ilk seferde gene bir şey çıktı.
Abi böyle durmayın. Durmayın böyle. Adam yanlış anlamasın.
Normal
Adam değildir belki. Bez parçası falan bir yakınına girin.
Değildir belki de amına.
Selam verin geçem oğlum, ne yapalım? Selam verin geçem oğlum, ne yapalım?
Selam vermeyin abi, selam vermeyin.
Gerizekalı cin değil. Çok ses yapma.
Selamünaleyküm. Abi böyle video çekiyoruz da şurada bir
video çekiyorsun. Beni de mi çekiyorsun?
Yok abi seni çekmiyoruz ya, kendimiz.
Hayırdır?
Seni blurlarız abi şurada uygulam.
Ne oğlum, ne bluru?
Bulanıklaştırır suratını abi, sıkıntı yok ya.
Hayır blur abi bunu
Seni göstermeyeceğiz abi.
Abi ödev için çekiyoruz kendimize ya.
Sen gözükmeyeceksin abi, YouTube yapıyoruz. Yukarıda bir konum var, oraya gideceğiz.
Şey yapacaksın? Hayırdır oğlum siz?
Yok abi bir şey.
Nasıl
Ne oluyor abi?
O ne abi? Beyler adam gitmiş. Abi. Neresine geldi ama?
Lan oğlum. Bir şey var mı? Temiz bez bulsana Ya açsana.
Dur dur ambulans var. Abi bir aç şu omuzu.
Dur ellemeyin oğlum, adam ters bir yerine gelmiştir.
Abi.
Hamza nerede?
Kanıyor mu?
Dur ya.
Hamza nerede?
Hamza! Hamza nerede?
Eyvah.
Sen ne iş çekiyorsun?
Abi.
Oğlum mal mısınız siz ya?
Oğlum harbi adam korkmuş lan, tipe bak.
Hamza! Hamza nerede?
Eyvah.
Sen ne iş çekiyorsun?
Abi.
Oğlum mal mısınız siz ya?
Eyvah sağ tarafından vuruldu baba. Şaka yaptım. Abi bak abi gel gel. Ekibin gerçek yüzü bu. Hemen pire gibi kaçıştılar, gördün mü? Beni yapayalnız bıraktılar.
Hamza yok.
Hamza. Abi eline...
Lan yavaş, bu sefer cidden gitti. Cidden.
Abi ellerine sağlık. Silah normal.
Hamza nereye gitti?
Ayberk Bey bizden de. O Ses Türkiye'den tanımadınız mı adam?
Ya abi o heyecanla babam geldi, onu bile tanımam.
Hamza nerede Hamza?
Hamza'yı bul gel, salak bayılmıştır yolda.
Abi o çocuk düşmüş olabilir. gel.
Salak Düşüp ölmesin.
Hamza!
Hamza! Gördün mü? Hadi senin haberin vardı, sen kaçtın anlarım. Ulan şerefsiz. Ben orada adam 2'yi 3'ü 4'ü de gelebilir. Onu geçtim, kan kaybından gittim zaten. Beni bu dünyada layığıyla s**tiniz. Bundan sonra ahirete. Hamza nerede? Bekir! Orada mı?
Yok abi burada
Nereye kaçtı görmediniz mi? Çocuk yok, toz mu oldu? Koşu moşu var.
Hamza Jet gibi deş attı diye
Silah sesine polis gelebilir. Hamza'yı bulup uzamamız lazım. Tabanca zaten saatte arkadaşlar dediğim gibi ama gene de insanlar belki sesten rahatsız
Oğlum çok kısa sürdü ama ya.
olur. Bu kadar kibar, naif bir adam nasıl oynadı onu ya?
Çok güzel.
Nasıl oynadı onu ya?
Çok güzel oynadı.
Alkış alkış. Anlatıyordun demiyor muydu?
En uzağa sen kaçtın ama.
Yüzüme bakamıyorlar, fark ettin mi? Yapayalnız kaldım orada. Hamza!
Hamo!
Ben vurulsam gene Hamza'yı ben arayacağım ya.
Pik mi Hamza?
Burada gel gel bayılmış. Nerede abi? Nasıl bayılabilir? Mermiyi ben yedim. Kanka rol yapıyor ya. Cidden. Gözüne ne olmuş onun?
Abi çok kötü.
Rol yapıyor ama.
Kanka geldin arabanın yanında bayıl.
Niye şaka yapıyorsun abi?
Senaryoyu anlatıyor ama Senaryoyu anlatıyor ama beni bırakıp arabaya koşmak için geldi.
şaka yapıyorsun abi.
Baktı anahtar yok, kapılar kilitli. Benim sesimi duyunca rezil olmayayım diye
Kalıbım basarım buna.
Gülüyor. Bir de gülüyor.
Abi niye böyle şaka yapıyorsun?
Sen niye
Kalıbım basarım.
Abi ne bileyim ya, ben indim ta aşağıya kadar.
Ağlıyor lan <laughs> tamam abi.
Tamam niye beni bırakıp kaçıyor?
Abi de adam başında bekliyordu, ne yapayım?
Adamla intikamımı alacaksın işte.
Neyle? Abi neyle alayım?
Demeyi biliyor. Bu demiyor muydu?
Ben Özlüce Trap Boys'larım.
Ne oldu oğlum Özlü? Bir de şey şarkılar atıyor bana. Ben yorulup düşsem.
Kardeşim ortla.
Al ortladı. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Umarım video
Oğlum çok kısa oldu yani. Amına koyayım Mertcan ya.
beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ben böyle kanlı manlı bir şey isterdim.
Bu üçlüye daha önce hiç kışkırtmaya da şaka yapılmamıştı. Bu şekilde akıllarını aldım. Furkan'ın korkulu gözleri.
Bak bembeyaz oldu lan.
Pol Pacino'daki gibi. Ama gördük ki ekip uzadı, hemen kaçtı adamın bak. Bir kere bu adamda 4 mermi belki yok.
Ben nereden bileyim?
Şöyle koşan mesela bir sıkıyor. Zigzag. CS'de yapıyor. CS'de yapıyor. CS oynamayacağım bir daha. Ananı al.
Bu adam ona mermiyi patlattı. 3 metre içeride.
Yani. Tabii böyle konuşuyor, siz de böyle bir şey yani. Tabii böyle konuşuyor, siz de böyle bir şey yaşatmasın Rabbim. Nerede yaşayacağız? Ama olursa siz de kaç.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olsa ben kaçarım.
Ben de kaçarım.
Abi refleksten kaçarsın.
Zaten kaçarsın yani.
Adama mı atlayacaksın?
Aynen öyle abi. Kaçarsın amına koyayım. Ne abi silahlı adama ne yapabileceksin amına koyayım? Ne abi silahlı adama ne yapabileceksin amına koyayım?
Ya en kötü
Adama atlasan adam yine sıkacak, anladın mı yani?
Azba.
Ha.
Saldıra
Bu arada biraz biz de hani drill boy ve illegal boy olduğumuz için silahla geziyoruz yani, haberiniz olsun.
Yani.
Kanka ben büyük ihtimal oturur
Haberiniz olsun.
Yani.
Kanka ben büyük ihtimal oturur beklerdim ya. <laughs> Eray sanırım öldü.
Aynen öyle. Ayberk sen
<laughs> Aynen tanklardım amına koyayım.
yarın bir gün bir kampa gidersek Ayberk sen zaten kaçamayacaksın.
Ben tanklarım kanka.
Bari Adama atla, tankla bari amına koyayım. Büyük ihtimalle senin deriden hani bir mermiden bir şey olmaz. 3-4 tane sıkması lazım.
Kanka Ayberk varsa ben geç kaçmazdım bu arada. Ayberk'i önüme alacağım amına koyayım. Patır kütür bir şeyler yaparız.
Siper olacak işte.
Oğlum zaten o canavliyle yediğin mermiyi hissetmezsin yani ölümcül gelmediyse.
Neyse beyler siz sakin olun, ben zaten emanetle geziyorum ya.
Da adama elinde silah görünce korktum.
Sen o adamı
Silahı sen gördün, duymadın.
Bir şey sıktı.
Bir şey sıktı deodorant.
kız kaçıran hatta.
Neyse olan oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir şey yaşadık. Hem ekibin aklını aldık hem de görmüş olduk silahlı adam karşısında ne yapabilirler. Koşarlarmış. Bunu öğrendik. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Bay bay abi.